Bekliyorum seve seve.
Siyaset hayatına ne zaman atıldınız?
Siyaset hayatına aslında bu konuda biraz şanslıyım galiba. AK Parti'nin kuruluşu diyebilirim. Kurucu üyelerindenim.
Çok emek verdiniz.
Hatay'da, evet, Hatay'da ilk adımı attım. Zaten hani dediğim gibi birçok kişinin sorunuyla, derdiyle dertlenince mahallede derlerdi mahallemizin muhtarı diye. Ve AK Parti'nin kurulma aşamasında teklif aldım.
Evet.
İl Kadın Kolları Hatay kurucu başkanı olarak. Ama eşimin mesleğinden dolayı onu kabul edemedim. Dönemin Adalet Bakanı, milletvekillerimizle birebir çalışma fırsatım oldu. Kadın kollarında birçok projeler yaptım, hazırladım. 22 yıl siyasette bu şekilde kademe kademe bu şeye geldik yani.
Sevgili izleyiciler, dolu dolu bir Emine ATA ÖZTEKİN var. 22 yıl diyoruz ya, kolay değil. Emek var. Kadınlar için aslında bir mücadele var. Siz bence kadınların da sesi oluyorsunuz. Siyaset deyip geçmemek lazım.
Kesinlikle siyaset.
Gerçekten onların sesi olabilebilmek, halkın nabzını tutabilmek, onların ne istediğini yukarıya sunabilmek çok müthiş bir şey. Ben gerçekten bu kadınlarımızla gurur duyuyorum. Peki.